Gidelim de gerek.
<laughs> Biz daha gece yeni başlıyoruz da. Daha hava kararmadı.
Mehmet. Mehmet. Biz pavyona gideceğiz. Gelecek mi? Kime? Aleykümselam.
Ben gidip şu sana biz ben de gideceğimi söyleyeyim de.
Intercom failed, try again later.
Gökhan gelmeyecekmiş. Gökhan söyledim.
Değil mi lan? Onu söylemeye gelmiştim.
Söyledim söyledim.
Neyse biz çıkak.
Bu gece gözümü uyku tutmadı. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Saatler dolmadı sabah. Bu arada doktorun sesi güzelmiş ha.
Doktorun sesi güzel. Bülbül gibi şakıyor.
Güzel söylüyor. Farkında mısın? Bizim ikimiz bağlandığımız zaman ses net.
Abi işte kalabalık olunca haliyle işlemci şey oluyor, biraz yoruluyor. Onun için sınırlıyorlar zaten. dört kişiye kadar, beş kişiye kadar diye.
Dört normal ya. Ya dört, üç iyi.
He, niye yola dört kişi çıkıyorsunuz dersen interkom daha fazla kabul etmiyor demek.
Aynen. Doktorun te interkomu kamerası olur herhalde.
O düz sena.
Ondan ses belki de bağlanamıyor olabilir.
Onun için bizi tam net duyamıyordu. Bak biz üçümüz tam konuşuyoruz, o duyamıyordu.
Olabilir. Tamam.
Çekemediler bizi, güldürmediler ama ağlattılar bizi. Böyle mi oldu şimdi? Hop hop hop.
Şeyin kaskı ne oldu lan? Müslüm'ün.
Ne?
Müslüm'ün kaskı ne oldu?
Kaskı aldım aldım.
Nasıl aldın yani?
Ya benim kask çocuktaydı, o kaskı aldım.
He. Müslüm'ün kaskı mıydı o?
Yok benim kask yedek kaskım. Benim hanımın kullandığı kask.
He. Şey diyorum, Müslüm askere gitti ya, onun kaskı ne oldu? Duruyor mu evde?
Şeyde evde
He. Babası kullanmıyor da.
he, Hüseyin abi onu kullan dedim ama onu almamış. Ya çene açılır daha iyi ya.
Aynen abi, kenar güzeldir. Ya kalitelisini alacaksın onu da git. Durduk yere açılmayacak ama.
Aynen. Şöyle bir e, şey alacaktım. Ayrı
Bir seni benim gibi unutabilsem. Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem. Ne yapsam gönlümü avutabilsem. Kendimi unuttum unutuldum da. Bir seni benim gibi unutabilsem. Hiç olmazsa yılda bir gün kavuşabilsem. Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere.
Ben, ben nefes alamam buralarda hiç
Sensiz ben nefes alamam buralarda hiç duramam.
başıma yalnız kalamam.
Tek başıma yalnız kalamam.
Kokunu özledim
Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim.
beni.
Götür beni gittiğin yere.
Sana bir soru. Havaalanına gelen arabalar neden hep lüks olur?
Bir daha alayım.
Havaalanına gelen arabalar neden hep lüks?
Ne bileyim oğlum, zenginler biniyorlar uçağa.
Fakir adam uçakta ne işi?
Otobüsle giderik biz. Motorla giderik, otobüsle giderik.
Bırakma, terk etme beni.
Arabalar sağdan gidiyor. Tır
Solla solla. Pezevenk. Hak etti mi?
etti ya. Ne sinyal var ne bir şey var. Burada radar olur mu lan? Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Ay, burası da dolu.
Oha. Orospu çocuklar daha aşağı atmasa kapıyı açacaklar.
Geçebiliyor musun?
Geçtim geçtim sen devam et.
Hüseyin abi.
Geçti. İkimiz de geçtik. O soldan geliyor, ben de arkasındayım.
Sol şerit dolu mu?